Uçan kuşlardan, sevda çekenlerden, sessiz ağlaşan kalpten, sevdasını kör bakan gözlerden haberim yok. Gönül kapılarını kapatanlardan, yüreğin önüne gelen nasiplerden, can çekişen kalpten, karanlık gecede ışık arayanlardan haberim yok. Umut için çırpınan ellerden, gönül kaleminden ayrı duranlardan, sevdası için yas tutandan, ardı sıra ağlayanlardan haberim yok. Kaç vakittir senden gelecek bir çift sözüne alışan kalbime gelmeyince sarıldım içimdeki sevdanın kırıntılarına. Senden sonra uçuşan sevdalardan haberim yok. Ayın gölgesinde sevda arayan, verilen yeminleri unutan kalplerden, içinden düşen cemrelerden, buhar olanlardan, yüzüme bakınca ağlatan suretlerden haberim yok. El sözüne sarılanlardan, yüreğini dinlemeyenlerden, kalbi kattar olan insanlardan, ateşlerde yanan canlardan, sahipsiz kalan gönüllerden haberim yok. Selamı sabahı kesen sevdadan, kendi için gülmeyen candan, derdini bilmeyip başkalarının derdini dert edinenden haberim, haberim yok.